Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bu videodan sonra video göremezseniz bu sefer hacklenmişim demektir. Ama takip edip kanalıma abone olursanız o zaman yaptırabilirim. Ve like atarsanız virüsten beni koruyabilirsiniz. Başlayabilirim. Bu uygulamanın cihazınıza değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz? Pişman olacakmışım gibi bir his var içimde. E ne oldu? Hiçbir şey başlamadı. Yükleme komut dosyası çalışıyor. Niye? Bir şeye tıklayamıyorum. Duygu. Adımı nereden biliyorsun? Kendi şifremi girmem. <laughs> Sıfır sıfır yapacağım. Ha. Bu oyun herkese uygun değil. Zaten devam. YouTube Duygu Köseoğlu. Bulacak mı ki? <laughs> At tıklayayım bakayım ne olacak. Ya benim işte bak tişört falan yapacaktım böyle kıyafet, bardak falan. Şu an bütün planlarım şey oldu, ifşa oldu yani. Sağ ol. Ya göstermemem gereken her şeyi gösterdi. Sağ kapatamıyorum. Kapat. <gasps> Bazı bir bilgiler kirlendi. Aa! Hmm. Ekranım gitti. Mavi ekran. Çok gerildim.
Thank you for choosing kinitopet. To start your download, press the button labeled Download Now.
Kinitopet. Ne? Asla download'a tıklamayın. <laughs> Yanlış download'a tıklamayın arkadaşlar. Complete kinitopet. kinitopet. Sanal asistan. Next. Of. My pictures. Neler var resimlerde? Roblox'taki karakterim var arkadaşlar. Yan ekranda açtı ama. Kinitopet egg nokta exe'yi çalıştıracağız. Users, Duygu Desktop, Find kinitopet. Ee, komut şeyi hiç hoş değil ama ya. Bu sevmiyorum bu komut şeyini. Yeni en iyi arkadaşla tanışma zamanı. Yumurtaya tıkla uyandırmak için. Bilgisayarımı geri ver. What's your name? Ya zaten adımı buldu yani. Senin gerçek adın mı? Evet. Nilanka. Yoksa gerçek adını mı söylememi istersin Ümmü Gülsüm?
Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
En sevdiğim renk mor. Purple. Purple. <laughs> Web dünyasına hoş geldin. Sus. Galiba buradan çıkmak için <laughs> bunu mu bitirmem gerekiyor? Sam'e merhaba de. Merhaba Sam. Tamam o zaman temizleyeceğiz arkadaşlar. Temizlik imandan gelir. Gerçekten bu virüsü sevdim. Bu virüs, bu virüsten adam...
Ne oldu? Az önce ben bir şey mi gördüm? Bana mı öyle geldi? Yani gördüm bir şey eminim.
It looks as good as new. I would like you for the next task, for the next, for the next task, I would like you to paint my wall.
Senin duvarlarını boyarım da karşında sen ne yapacaksın? Mora boyayacağım duvarını. Tamam.
Super, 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 super.
Ne oluyor?
You have done a great, you have done a great job. Next, could you decorate the place a little?
Evet, dekor etmek istiyorum. Tam dekorasyon yaparız, severim. Sonra koltuk olsun. Sonra bu ne? Ekranım gitti. Bu ne şimdi? E, mouse'um. Bilgisayar.
Thank you for helping out Sam. If you like, you can print out your work. Or just press next to continue.
Ay, arabam.
Wow, that's amazing! Next, could you make me a bicycle?
Tamam, yapayım bisiklet. Eh. Thank you for installing. Ay.
We are in the middle of a really
Ne oluyor ya? Oyunun ortasına niye maile bakıyorsun dedi. Sana ne ya? İstediğimi yaparım. Bilgisayar benim.
Oops, that's not quite right.
Alo.
Anyways, you're nearly finished now, so just
Try again.
Ya.
continue.
<laughs> İşte böyle açarım maili. Şey. It's too late. Yakalanma mı? Beynim. Ah. Bir şey seni mi arıyor? Don't. Yakalanma diyecek. Ay. Aa, gerçekten oyunun içindeyim şu an. <laughs> Neredeyiz ya? Ya bir tane virüs var, benimle uğraşıyor. Bu ne? Ay, hiç hoş değil. Arkama bakayım mı? Ama önümde bir şey yok. Çıkışa gideceğim herhalde. Allah'ım inş çıkışa gidebilirim. Çıkışa gidemiyorum. Ya burada saklambaç mı oynanır ya? Böyle bir yer. <gasps> Ay, ne oluyor? <laughs> You, you, ne? Ay bir şeyler geliyor ya. Bir ses. Ee, ben aynı yerde dönüp dolaşıyorum. Onu fark ettim. Çıkışa da gidemedim. Ay şurada bir şey var kırmızı. Ay. <laughs> Ay çıkışa geldim. Çıkabilir miyim? Alo. Çıkışa, çıkıştan çıkamıyorum. Ee, keşke bana dediklerini okusaydım yine. Ben kaşındım ama. Yakalanmıyorum herhalde şu an, değil mi? Buradan gideyim mi? Ben sıkıştım. <laughs> Kapıdan gidecek miyim ya? Hı? Ne oldu?
Founded by the Kinito brothers in the early seventies, the Kinito Leisure and Entertainment Company has been grounded in its manufacturing of lovable characters.
Bana bir kla- klasör verdi ve klasör boş şu an. Masaüstüme geldim.
From its start in plush collectibles to its technological advancements in the Kinito Companion, the Kinito Company prides itself on innovation.
Bitti mi oyun?
And now, that's why today, we are excited to announce the next move into the modern era with kinitopet, the virtual desktop assistant. So join the Kinito family today and unlock the power of kinitopet. Visit our website or call now to bring the future right into your home.
<laughs> Ben ne izliyorum şu an?
Kinito Leisure and Entertainment Company, innovating for a better tomorrow.
Kapatamıyorum da. Seni bekliyorum. Bir şey oluyor bilgisayarıma. Gerçekten bir şey oluyor. Bana geri gel. Reopen the game. Oyunu tekrar aç diyor. Hadi oradan açmayacağım. Hadi açayım. Hay masaüstüm falan gitti çünkü. Anlamadım hiçbir şey. Yandım mı? Masaüstüm nerede? Bilgisayarım bana bir şeyler çıkarıyor hala şeyin üstünde. Deminki şifreden farklı bir şey yazarsam kabul edecek mi? Hah iyi. Etti. Tamam, o kadar gelişmiş seviyede olmamasına sevindim hala. <gasps> Bana geri gel dedi ya. Yeni mail geldi. Bana da şey gönderdi, bir upload. Ya böyle şeyler vardı bu arada. Sanal bebekler vardı. Bakıyordun, besliyordun falan, beslemezsen. Çok sorumluluk gerektirdiği için ben bakamıyordum.
Well, hello again.
Selam.
It seems that our last session was cut prematurely, but don't worry, as I'm working now.
Endişelenme. Şimdi öncesinden de iyi çalışıyorum <laughs> diyor. En iyi özelliklerimden bir tanesi adapte olabilmem diyor.
One of my core features is my E. The truth be told.
Seni o kadar iyi bilmiyorum diyor. Sana farklı şey kategoride sorular soracağım diyor. Kendimi sana daha iyi adapte edeceğim diyor. Hayır.
Oh.
Sen, sen de çok eğlendiğimi söyleyemem. <laughs> Bozuldu. Ne oldu? Küstün.
Well, this will help to solve that issue.
Bu problemi çözmemize yardımcı olur.
As these questions.
Me. Benim en iyi arkadaşım benim.
Ah, perhaps you didn't hear my question.
<laughs> Ee, ne? Sesimi aç, sesi açıyor. Benim en iyi arkadaşım benim. Kusura bakma. Not you. <laughs> Sen değilsin, benim. Ki Nito.
That's right.
Kendi bana zorla kabul ettirmeye çalışıyorsun ama yani.
Question four. Free time.
Bilgisayarımı ele geçirebilirsin ama beni asla. Çok boş zamanım var mı? No.
Oh, penis.
Mutluluğu simgeleyen bir resim çiz bana diyor.
We want to explore
Sen benimle başa çıkamazsın.
is happiness, but sure.
<laughs> Aa, çok iyi. Kırmızının mutluluğu temsil ettiğini pek düşünmüyorum ama dedi. İyi bari düşünebiliyormuşsun.
I want you to do the opposite.
Şimdi tam tersini yapmamı istiyor. En iyi arkadaşın resmini çiz bana.
This should be a
En iyi arkadaşım ben olduğum için kendimi çizeceğim arkadaşlar. Sonra da bu da benim kafam. Ne? Ne? Gerçek paint açıldı. Arkandaki insanın resmini çiz dedi. Do you re- Are you really dumb? Duygu.
Gerilmek.
Oh dear, that's not right. I am super sorry about all that.
Gerildiğim için saçım bozuldu.
That really was now.
Neyse. Neyse de bırakalım artık resim çizmeyi ya. Uf, hayatımda gördüğüm en sıkıcı virüsün var ya. Çok yavaş konuşuyor.
Okay.
Aşırı sinir oldum yavaş konuştuğu için. Ha, bu üçünden hangisi yaşamak isterim? Adada tabii ki de. Hayatım boyunca bir yemek yiyebilseydin tek bir yemek ne olurdu diyor.
Time, what would it be?
Avokado mu yesem ya? Yüzümü göremezsin. Yüzümü göremezsin. Bu çok kötü. Aa. Ya yüzümü gösterdi. Sence ölümden sonra hayat var mı? Başka cevap veremiyorum ki. En büyük korkun ne? You. Ay. Ben bu oyunu kapatmak istiyorum. Ne? <laughs> Steam arkadaşlarımdan birini vurdum. <laughs> Kaç tane düşünce geçti kafandan? Oo, binlerce. Karanlıktan korkar mısın? Hadi öğrenelim. Korkmadım. Gayet karanlıktan korkmadım. Çok açık ve net şu anda. <sighs> Karanlık bir yatak odasındayım. Aman ne güzel, aman ne hoş. Çıkar beni buradan. Virüs ne olur çıkar beni. Windows'umu bana geri ver. Bilgisayarımı geri istiyorum ya. Bilgisayarımı geri istiyorum. Oy. Ama sen çok tatlı bir şeysin. Ya. Geri gel. Çok tatlıydın. Onu bir daha görmek istiyorum. Bu saatte kilise çalmaz ki. Çalar mı? Kapı zili mi bu? Hello. Ceyran, Ceyran. Şey rüzgar şey yapmış. Ceyran yapıyor.
Hey, ne oluyor? Rüzgardan düştü o. Rüzgardan düştü. Vallahi bak. Korkmayın. Ben ben korkmuyorum. Aa, çok tatlı bir şey geldi buraya. Gel buraya. Çok tatlı. Ew, çok kötü bir ses. İçerideyim. Error. İçerideyim derken neredesin? Ya sen neredesin? Şş, geri gel bak, gel. Bekle. Seninle işimiz bitmedi. Dur. Öyle içerideyim deyip kaçmak yok. Bir dakika buraya gel. Ben çok sinir oldum bu şeye. Virüse. Çok yarım kalmış hissettim kendimi. Sen hani bana altı kategoride bir şeyler soruyordun, yarısına gittin geldin.
Welcome back. Looks like my apology.
Evet, hata verdin. Bana daha çok yetki verecekmişim ona.
So, please could you just open the app called Command Prompt for me?
Command prompt app. Nasıl açacağım ki? Command prompt. Nasıl ya? Bunu yazmak istemiyorum ama. Hmm. Ay bir dakika, bunu açsam mı? Açmayayım ben bunu. Açmak istemiyorum.
If you can't seem to find it, I suppose I'll just open it up myself.
Aa, çok istiyorsan aç. Ben açmayacağım şeyi, komut.
Amazing! Now whenever you're ready, could you just type the command grant kinitopet dot E X E system dot exe.
Açtı. Hayır. Yazacağım galiba. Kinitopet nokta exe. İyi güzel olmadı.
Hey, don't close that! You need to type the command first.
Kapatırım. Hayır, yazmayacağım. Ben yazmam ko- komut falan. Galiba yazdım. Teşekkür ederim dedi. Birlikte çok eğleneceğiz dedi.
So the changes can...
Hayır ya. Resetleme bilgisayarımı.
However,
Yaptığımı görünce bayılacaksın dedi. Tekrar başlatmamı istiyor oyunu. Oyunu şu an bir daha başlatmamı istiyor. Aa.
E, tıklayamıyorum mouse'la. Hah. Of, ne gelecek başıma, yemin ediyorum şey yaptım ya. Bilgisayarımı istiyorum şu an, o yüzden oynuyorum bunu. Ay şey oldum yani, hani arka planda bir şeyler <laughs> yapar mı yapmaz mı? Bir sürü şey indiriyor, dursana.
We are going to have so many adventures. Oh, it looks like it's ready. This is your world, a game I made entirely for you.
Ay ikinci ekranıma ne yapıyorsun? Göremiyorsunuz şu an. Duygu'nun dünyası yaptı.
Look, it even has your name in the title. Isn't that neat?
İkinci ekranıma geçti şu an. Tren mi bu? Umarım bunu beğenirsin dedi.
Welcome.
Adaya getirdi beni.
Isn't it just wonderful?
Adada yaşamak isterim, tercih ederim demişti.
It's the place you said you wanted to live. Remember? When you answered my questions before, you said this was your preferred environment.
Aa, evet. Beni buraya mı hapsetti acaba? Yoksa
And I have another surprise for you. Come and stand here on this X.
benim için başka ne sürprizi?
Trust me, this will be worth it.
Bunu X'in üzerine geleceğim. Buna değecek mi bakalım.
All right. Now I'm just going to turn on. No peeking.
Monitörüm gitti. <laughs>
There, you can look now.
Aa, bana ev yaptı.
It's a house. Made. Even the weather was to your preference.
Benim yaptığım resimleri koymuş dekorasyon olarak.
So I hope you enjoy.
Aa, Selçuk abi. Oha, bana böyle bir gerçeklik yapmış. Seni tatlı virüs seni. Avokadoyla dolu bir dolap var.
What a wonderfully designed room.
Aa, benim yaptığım dekorasyonu koymuş buraya.
I can tell a really great designer made this one.
Ne oldu ya?
Listen, I have been thinking for a while. In this house, in this world.
Vallahi senle kalırım burada ya.
Just think of all the adventures I could generate.
Sevdiğim insanlar var, ada var, bilgisayar var, her şey var.
We would never run out of...
Ama sen bir virüsün, o yüzden gideceğim.
What?
Biliyorum o kadar uğraşmışsın ama yani.
After all we have been through, you would want to leave.
Bu kadar yaptığımız şeyden sonra. E- evet.
Do you realize how little power you have in this situation?
Aa,
It was never a question. I just wanted to give you an easy option. I suppose it's time.
aa, ne yapıyorsun ya?
Hand in hand through each endeavor.
<laughs> Bana şarkı yapmış. Ay git artık, içim şey oldu ya. <laughs> Bu oyunu yapan kişi normal değil. Artık bilgisayarımı alabilir miyim bu arada? Ben bilgisayarımı istiyorum da şu anda. Alo. Bilgisayarımı alabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarım yok. Hala bitmedi diyor. Hala daha fazla duygu. You must keep going. Nereye ya? Ya ne yaptın masaüstüme? Ne yaptın dosyalarıma? Hala çalışıyor arkada. Ya hala çalışıyor. Gitsene. Görev yöneticisinden kapatırım bak seni. Çalışmıyor gözüküyor ama var. Arkadaşlar oyun çalışıyor gözüküyor ama oyun çalışmıyor. Oyundan çıkılsın mı? Kabul et. Oy, bilgisayarımı istiyorum. Durdurulamıyor. Kurtulamıyorum. Ha bitsin diye, kurtulayım diye bitirdiğim... Vallahi silerim seni. Silemiyorum da. Ha, sildim seni, hadi bakayım. Ay silinmiyor da. E ne yapacağım <laughs> şimdi? Arkadaşlar galiba gerçekten bilgisayarıma bir şey yaptı bu, yani bilmiyorum, silemiyorum. Ee, kaldırılamıyor, durdurulamıyor diyor. Şu an yüklü değil aslında ama böyle gözüküyor hala. Yani kurtulamadım, bilmiyorum. Yeniden başlatacağım <laughs> bilgisayarı galiba.